Umut, hadi derse devam ediyoruz. Umut. Umut!
Ne oluyor?
Umut!
Abla ne oluyor?
Umut!
Ne oldu ya? Yok mu odasında?
Umut!
Dur, dur buluruz.
Gelsen ne güzel olur, çok eğleniriz. Bilmiyorum. Mimi izin verirse gelebilirim.
Umut ne yapıyorsun sen? Niye bize sormadan dışarı çıkıyorsun? Bu yaptığın normal mi?
Can'ın babası onu yarın halı saha maçına götürecekmiş. Ben de gidebilir miyim?
Hayır, gidemezsin.
Neden ya neden? Neden gidemiyorum?
Çünkü ödevlerin oluyor, onları yetiştirmemiz gerekiyor.
Yalan konuşma. Ödevleri beraber yetiştiriyoruz.
Can, oğlum hadi sen eve git, annenler merak eder hadi.
Cadısın sen, cadı cadı.
Ben ilgilenirim. Gel buraya.
Merak etme oğlum. Baban seni o cadıya bırakmayacak.
Acıkmışsındır. Zayıflamışsın. Öyle iş yerinde kalacağım dedin, çektin gittin. Ne yiyip ne içiyorsun oralarda? Evde kalsan ya.
Onu görmeye gittim bugün.
Kimi?
Benim aslanı, oğlumu. Kocaman olmuş. Aynı bana benziyor.
O kadın bir şey söylemedi mi? Ne yaptı?
Oğlumu görmek için ben kimseden izin alacak değilim. Bugün uzaktan gördüm. Ama yakında elime yüklü bir para geçecek. Yanıma alacağım oğlumu. Belki büyük de bir ev tutarız. Bu rezil ev gibi değil ama. Şöyle janti, fiyakalı bir ev.
Sen de bizle yaşarsın belki ha? Ben çalışırken toruna bakarsın. Ne diyorsun?
Aslan oğlum benim. Buyurun.
İyi günler. Polis Mihri evde mi?
Bir saniye bekleyin, çağırayım. Abla, bir kadın var dışarıda, seni görmek istiyor.
Hı. Kimmiş?
Benim polis hanım Birgül.
Çık dışarı, çık çık çık.
Yok, konuşmaya geldim ben seninle. Bir söyleyeceklerimi dinle öyle.
Mimi, bunu yapamıyorum. Ödevime yardım eder misin?
Yavrum. Yavrumun yavrusu.
Uzak dur torunumdan.
Evladım bak. Bak sana ne ördüm dün gece.
Emel.
Bak senin için ördüm. Bütün gece seni düşündüm ben.
Ver şunu. Emel, Umut'u odasına götür. Emel!
Tamam, tamam hadi gel canım, biz ödevimizi yapalım gel. Umut mu koydunuz adını?
Al şunu, çık dışarı hadi.
Torunum o benim.
Hayır, torunum morunum değil. Eğer bir daha buraya gelirsen gerçekten pişman olursun, çık.
Yakında oğlum alacak çocuğunu. Ben de böyle yapacağım. Geleceksin görmek için, ben de seni kapının önüne koyacağım.
Nerede o Ejder? Nerede saklanıyor? En son ne zaman görüştünüz?
Sen bizi böyle tehditlerle, zorbalıklarla durduramazsın, tamam mı? Ben alacağım torunumu. Umut!
Zorlama beni.
Bak, polis hanım. O benim de torunum. Oğlumun evladı. Ejder onun babası, anlıyor musun? Onun babası.
Babası öyle mi? Senin oğlun var ya, aşağılık bir tecavüzcü.
Ne diyorsun sen be?
Evet, tecavüzcü. Benim kızım senin oğlun yüzünden öldü.
Yapmaz benim oğlum öyle şey.
Ha, yapmaz tabii. Yapıyor işte. Al bir tane kız daha kaçırdı şimdi.
İftira atıyorsun. İftira atıyorsun. Benim oğlum işe başladı. Bak ben şimdi gidiyorum. Sonra yine geleceğim. Torunumu bırakmayacağım sana.
Yakında elime yüklü bir para geçecek. Yanıma alacağım oğlumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.